Yavaş kızım yavaş. Ses deneme 1 2 1 2 3 deneme. Huriye kız ses geliyor mi?
Ne zaman sesi çıkmış ki Huriye'nin şimdi çıksın.
Şimdi bir zılgıtı çekti mi görürsen. Ses gelirse ses ver Huriye.
Vallahi benim bildiğim Huriye, Mehmetcan'dan hayırlı bir haber çıkana kadar değil zılgıt çekmek, nefes dahi almaz.
İnşallah çok beklemek.
Annem yola çıkmış. Arkadaşlarım da geliyor şimdi.
Neneyle dede de yolda. Ya.
Bak arkadaşları da geldi.
Gelmişler. Fındık oğlum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmetcan.
Fındığın boynunda ne var böyle? Senin hediyen. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Palyaçolar da gelmiş. Palyaço da mı var? Var tabii. Canım silah.
Buyurun, buyurun. Hoş geldin.
Dünyadan haberi yok garibim.
Korkuyorum Ramazan, kendimi tutamam da ağlarım diye.
Yapma böyle Hüseyin. Eve kadar tut kendini.
Mehmetcan. Gel buradayız, gelin. Fettah. Çok teşekkür ederim, gelin.
Al Memocan.
Maho?
He benim.
Maho?
<laughs> Nasıl güzel olmuş mu?
Olmuş valla. Maho. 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 Maho.
Gel gel gel. Maho.
Hadi beraber
Ne bu gürültü çocuklar?
Allah.
Eyvah. Eyvah.
Sadık Hoca baskına gelmiş.
Ne baskını çocuklar? Şaka yaptım ben size.
Biz Mehmetcan'ın doğum gününü kutlamaya geldik.
Al bakalım.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Al bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oynayak o zaman hadi.
<laughs> Yok o kadar da değil.
Hocam buyurun oynayalım gelin.
Yok yok yok.
Hocam ben
Hadi siz eğlenin çocuklar.
Buyurun al, buyurun al, al, al. Gel. Hadi bakalım. Oyna lan. Oyna lan. Oyna oyna. Oynasana Feto. Hadi obo.
Ah ne güzel bir bebeksin sen. Adı ne bunun bakım?
İsmini koyarken bayağı bir zorlandık. Ama sonunda Alican koyduk.
Ah.
Bize Mehmetcan'ı hatırlatsın diye koyduk.
Niye? Anlamadım Mahmut Bey. Yani Mehmetcan'ın bir yere gittiği yok ki niye hatırlatsın? Anlamadım ben.
Yok yok ondan değil. Biz Mehmetcan sayesinde bu bebeğe kavuştuk da o yüzden yani Sinem Hanım.
Allah analı babalı büyütsün.
Sağ olun, sağ olun.
Aa, niye zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederiz.
Ne zahmeti canım.
Ellerinize sağlık.
Of Fettah.
Mehmetcan.
Oyna oğlum. Maho, oğlum yemin ediyorum şu dünyada palyaço kıyafetiyle ilk çiğ köfte karan gundi sensin. Bravo. El et bakayım.
Şimdi servise geçelim. Hadi bakalım.
Size de afiyet olsun. Hoş gelmişsiniz. Müdürüm, al bakalım. Bülent kardeş.
Eline sağlık.
Çakın.
Ay ben istemem, istemem. İstemiyorum.
Aa, olmaz.
Hayır hayır koyma bana.
Olmaz, olmaz.
Yahu istemiyorum.
Olmaz, olur mu canım?
Bana bak, seni çok fena yaparım. Sen beni her gördüğünde illa çiğ köfte yedirmek istiyorsun. Ama ben sevmiyorum. Yemek istemiyorum.
Ama ablacığım tadını biliyorsun. Bak hatırım kalır. Hadi aç ağzını, aç ağzını, aç, aç ağzını, aç ağzını.
Ay yapma.
Bir dakika.
Ay, istemiyorum.
Bir tadına bak Allah.
Git.
Ya bir tadına.
Ay git. Ay sevmiyorum.
Ver ben yerim tamam.
Dur. Anneanne sen de oyna hadi.
Ay ben hiç oynayamam ki böyle şeyler.
Yaparsın sen. Anneannemsin.
Tamam hadi peki.
Şuradaki insanlara baksana. Normal şartlar altında asla bir araya gelmezler.
Mehmetcan için işte.
Evet. Kesinlikle onun için.
Asla unutamayacağı bir doğum günü oldu.
Bütün herkes o bu doğum gününü unutmasın diye burada. Tövbe yarabbim, sanki son...
Allah korusun, o nasıl söz ya? Ali. Nasıl söz o? Söyleme öyle sakın. Bir daha sakın. Bak isterse dünya yıkılsın. Herkes yıkılsın. Sen yıkılmayacaksın. Sen yıkılırsan ben kalamam ayakta. Sakın.
Geçenlerde bir seraya gittim. Tohum alacaktım. Orada koskocaman muhteşem bir ağaç gördüm. Bu ağaç kaç yaşında diye sordum. 1000 yıldan fazla dediler. Şaşırdım kaldım. Bakarsın bu fidanda kök salar, büyür, böyle kocaman muhteşem bir ağaç olur. Birileri de bu ağacı kim dikti acaba diye sorar. Zeytin narin bir ağaçtır. Bakım ister. Bunun gelişip genç bir ağaç haline gelebilmesi için daha çok yıllara ihtiyaç var. Bizler yaşlandık artık. Bu ağacın büyüdüğünü görebilecek miyiz? Allah bilir. İşte bunun için Mehmetcan, en gencimiz sensin. Ve bu fidanı ben sana emanet ediyorum. Haydi bakalım. <laughs> Evet, sana.
Bana mı?
<laughs>
Babacığım, can suyunu sen vermek ister misin?
İsterim dedi.
Hadi bakalım gençler toplanın. Ya itişmeyin kızım.
Ne güzel eğlendik değil mi?
Hı. Vallahi seni bilmem de ben çok eğlendim.
Anne sen?
Ben de çok eğlendim bir tanem.
En çok neyi beğendin o zaman?
Her şey çok güzeldi bence. Sence?
Baba sen?
Hı? Urfalı palyaçoyu.
<laughs> Evet ya. Mor nasıl olmuştu ama. Anne baba size bir şey söyleyeceğim.
Söyle hocam.
Alay etmek, dalga geçmek yok.
Yok tamam, anne sözü.
Bugün benim hayatımın hep mutlu günüydü. Bana bugün hazırladığınız için size çok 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 teşekkür ederim. İkinizi de öpeceğim.
Oh.
Yarın çiftliğe gidebilir miyim yine? Mahalle uçurtma uçuracağız.
Gidersin oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.